Ferit İnal Lisesi Mezunlar Derneği olarak üç senedir pandemiden dolayı gerçekleştiremediğimiz pilav günümüzü bugün gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Değerli mezunlarımızı hep beraber bir arada görüp onlarla bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Güzel de bir pilav günümüz oluyor. Herkes, katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.
İki yıllık pandemi salgın arasından sonra tekrar görüştük, tekrar buluştuk arkadaşlarla. Epey özlemişiz. Ee, sosyal medyadan takip ettiğimiz, görüştüğümüz arkadaşlar var ama tabii herkes sosyal medya kullanmıyor. Yüz yüze görüşmek tabii daha bir farklı, daha bir güzel oluyor. Yeni yönetim de bu e, arada programı hazırladı. Böyle bir etkinlik düzenledi. Onlara da eski yönetimden arkadaşlar da yardımcı oldular sağ olsunlar. Eski ve yeni yönetim birlikte hareket ederek güzel bir etkinlik ortaya çıkarmaya gayret ettiler. Ben sana da, babana, sana, Doğuş Haber'e e, bu tür etkinliklerde hiç yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerin gelecek senelerden itibaren daha da güzel olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum yine katıldığınız için. Herkese iyi günler diliyorum. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gören olmaz, gören olmaz. Kalbimden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz. Öyle dertli bakma, gören olmaz, gören olmaz. Kalbimden söyler.